Şu anda sanatçılar burada nöbette. Hepsi burada bu gece de yeniden ikinci bir baskın olma ihtimaline karşı hazırlıklılar. Buradaki en azından geriye kalan sayısı çok az olan ağaçları korumak için çaba sarf ediyorlar. O isimlerden biri yanımızda. Aslında kendisi Ankara'nın kahramanı diyebiliriz. Behzatç karakteriyle onu tüm Türkiye tanıdı ve sevdi. Erdal Beşikçioğlu burada. Kendisi devlet tiyatrosu sanatçısı aynı zamanda. Beşikçioğlu, burada ne oldu dün geceden bugüne?
Zaten sanatı manevi olarak yok etmeye çalışan bir zihniyetin madden yok etme çabası aslında. Bundan yaklaşık 50-60 yıl önce Muhsin Ertuğrul'un önderliğinde devlet tiyatroları, opera ve balesine tahsis edilen bu alanı yan tarafta bir inşaat yapılma suretiyle yürütmeyi durdurma kararı olmasına rağmen bu alanımıza bir saldırı söz konusu. Hukukun almış olduğu bu kararı hiçe sayan bir takım zihniyetlerin yapmış olduğu bir durum. Hepimizin burada bu ağaçlar ustalar tarafından dikilmiş ve bizim de gözümüz gibi baktığımız bir tesis burası. Buraya karşı yapılan bu eylem karşısında bir daha böyle bir şey gerçekleşmesin diye bu genç arkadaşlar ve devlet tiyatrosu, opera, bale, tüm çalışan arkadaşlar sabaha kadar burada çadırlarımızı kurduk ve nöbetimizi tutacağız. Son zamanlarda bu tür olayların olması hepimizi çok canını sıkan bir durum. 2 gün önce de bu sanat kurumu ile ilgili bir takım durumlar vardı. Ya üzgünüz. Baksanıza Muhsin Ertuğrul'un diktiği bu 50 yıllık ağaçların hepsini insafsızca yok etmiş buradaki arkadaşlar. Üstelik yani kamu malını gasp etmeye kalkmış. Ya bu büyük bir suç.
Siz Ankara polisini canlandırmıştınız ancak dün gece burası bir kamu arazisi olmasına rağmen polis müdahalesiyle ilgili sanatçıların şikayetleri var.
Evet, evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Nasıl değerlendirmemi istersin? Ha? Yani 657'ye göre mi değerlendireyim, Erdal Beşikçioğlu'na göre mi değerlendireyim? 650'ye göre değerlendirsem o zaman polis devletinin ne olduğunu anlatamamam gerekiyor. Ama Erdal Beşikçioğlu'na göre değerlendirsem de polisin kimler tarafından kullanıldığını anlatmam gerekiyor yani. Şimdi bu olduğu zaman da bizim burada 30 yıllık yapmış olduğumuz emeğimizi hiçe sayılabilir yani emekliliğimiz verilmeyebilir. Yani şimdi bu durumda da ben öyle ağzıma geleni maalesef söylemek çok istiyorum ama onu da söyleyemiyorum. Yani
Behzat Ç'nin takip edeceği bir cinayet sayılır mı peki bu?
ya Behzatç aynen şunu söylerdi. Yani imam nokta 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 cemaat nokta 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 nokta. Yani bu böyle bir durum yani. Şu andaki duruma baksanıza. Başımızdaki adam neyse şimdi o işte bakın yani kamu malına kadar gasp edilecek nasıl diyeyim cesaret buluyor bu insanlar.
Kamunun malı kardeşim burası. Yani burası bizim malımız, yani halkın malı. Biz burada 3-5 kuruşa halka sanat vermeye çalışan, kar amacı gütmeyen bir kurumuz. Yani bunun karşılığında da yani buradaki arazilerin rant sağlamak amacıyla gasp edilmesini hiç doğru bulmuyorum. Bu konunun da yani şahsım olarak takipçisi olacağım. Umarım cezasız kalmaz.
Evet, Erdal Beşikçioğlu buradaki sanatçı isyanının sesi oldu bu akşam. Ve şunu da hatırlatalım. Sadece İrfan Şahinbaş sahnesinin bahçesi değil, Atatürk Orman Çiftliği ile ilgili de yargının verdiği bir yürütmeyi durdurma kararı var. Onun için de 12 Mart'ta Ankara'da bir eylem olacak diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.